Evet, güzel bir eksen eğikliği sorusu şimdi karşımızda. Yukarıdaki şekilde gösterilen X ve Y noktalarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Öncelikle X noktası ekvatorda, Y noktası Oğlak dönencesinin üzerinde. A. Y noktası yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarını dik alır. Y noktası Oğlak dönencesi üzerinde olduğuna göre yirmi bir Aralık'ta güneş ışınlarını dik alır. Doğru. B. X noktasında yıl boyunca gece gündüz süreleri eşittir. Bakalım X noktası ekvatorda. Gerçekten ekvatorda biliyorsunuz ki yıl boyunca gece ve gündüzler birbirine eşittir. Bunun nedeni nedir? Bunun nedeni şudur. Aydınlanma çemberi ekvatoru daima tam ortadan ikiye böler. Dolayısıyla tam on iki saati gündüz, tam on iki saati gecedir ekvatorun. C'ye bakalım. X ve Y noktalarının bulundukları enlemler arasındaki bir yer yıl içinde iki kez güneş ışınlarını dik alır. X ve Y arasında, yani dönenceler arasında ya da ekvatorla dönence arasındaki bir yer güneş ışınlarını iki kere dik alır. Bakın, yengeç dönencesi ile oğlak dönencesi arasındaki herhangi bir yerde bulunan nokta güneş ışınlarını yılda iki kez dik alır. Bu da doğru. D'ye bakalım. Y noktasının yıl içinde yaşadığı en uzun gece yirmi bir Haziran'dır. Biliyorsunuz ki yirmi bir Haziran'da güneş yengeç dönencesine dik gelir. Dolayısıyla bu tarihte Oğlak dönencesinde ya da Güney Yarımküre'deki noktalarda en uzun gece yaşanır. Bu da doğru. Son şıkkımız Y noktasındaki gölge boyunun yıl içinde en kısa olduğu tarih yirmi üç Eylül'dür. Y noktası Oğlak dönencesi üzerindeydi ve güneş ışınlarını yirmi bir Aralık'ta dik alıyordu. Dolayısıyla burada en kısa gölge yirmi bir Aralık'ta gerçekleşir. Yani yirmi üç Eylül değil. Doğru cevap E diyoruz. Bakalım cevabımıza. Evet, gerçekten de E.